Merhaba çocuklar. Bugün dik temel harflerle ses etkinliklerinden yirmi beşinci sesimiz olan H sesini öğreneceğiz. Evet, gördüğünüz H sesi. İlerleyen dakikalarda nasıl yazıldığını öğreneceğiz. Evet, buradaki resimlerde H sesi var mı yok mu buna bakalım. Horoz, horoz. Evet var başta. Ayakkabı, ayakkabı. Burada yok. Bisiklet, bisiklet. H sesi yok. Düdük, düdük. Burada da yok. Halı, halı var başta. Havuç, havuç var başta. Külah, külah var ve sonda. Emzik, emzik. Burada h sesi yok. Evet, şimdi ise harfimizi nasıl yazıldığını öğrenelim. Önce büyük harfimizi yapalım. Yukarıdan aşağıya dik bir çizgi. Tekrar yukarıdan aşağıya dik bir çizgi. Tam ortasından yatay bir çizgi yapıyoruz. Tekrar yukarıdan aşağıya dik. Tekrar dik çizdik. Sonra ortasından birleştirdik. Bu büyük H sesi. Evet, şimdi ise küçüğü yapalım. Yukarıdan aşağıya dik bir çizgi çiziyoruz. Ortasından oku takip ederek aşağıya. Evet, şimdi birlikte aşağıya yazalım. Önce büyüğü yapalım. Dik bir çizgi. Tekrar dik bir çizgi ve ortadan çiziyoruz. Dik, tekrar dik, ortasına yatay bir çizgi. Bu büyük harfimiz. Şimdi küçüğünü yapalım. Dik çizgi, buradaki çizgiden aşağıya. Dik bir çizgi ve aşağıya. Aferin size. Şimdi ise bu harfimizle heceler, kelimeler oluşturalım. Evet, okuyalım. Ah, ah. Yazalım. Ah, ah, eh, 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 uh, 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 uh. Evet, devam edelim. İ, ih, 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 oh, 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 öh, öh, Öh. Öh. Aferin size. Uh, uh. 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 Üh, üh. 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 Ha, ha. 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 Evet, devam edelim. H. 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 Hi. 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 Evet, devam ediyoruz. Ho. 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 Hö. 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 Hu. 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 Aferin. Buradaki hecemiz hü. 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 Hak. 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 His. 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 Aferin size. Devam ediyoruz. Has. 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 Hey. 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 Evet. Diğer kelime hiç. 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 Buradaki kelimemiz hal. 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 Han. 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 Hap.
Hap. Hap. Evet. Buradaki kelime hep. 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 Huy. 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 Halk. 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 Evet, devam edelim. Şimdi isimlerimizi yazacağız. İsimlerimize hep büyük harfle başlayacağız. Hülya. Hülya. Evet, büyük harfimizi yapalım. Hülya. Hakan. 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 Halil. Halil. Aferin size. Orhan. Orhan. Ahmet. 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 Mehmet. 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 Seher. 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 Bahar. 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 Hande. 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 Aferin. Buradaki ismimiz Hasan. Hasan. Ha San. Hale, hale. Ha, le. Hatice, Hatice. Ha, Ti, C, Hatice. Evet, şimdi ise kelimelerimizle devam edelim. H, C, hece. H, C, hece. Halı, halı. Halı, halı. Hoca, hoca. Hoca, hoca. Evet. Hata, hata. Ha, ta. Bahçe, bahçe. Bahçe. Hamsi, hamsi. Hamsi. Aferin size. Horoz, horoz. Horoz, horoz. Hindi, hindi. Hindi, hindi. Hala, hala. Hala, hala. Hayat, hayat. Hayat, hayat. Halay, halay. Halay, halay. Hasta, hasta. Hasta, hasta. Evet, devam edelim. Hamur, hamur. Hamur, hamur. Hemen, hemen. Hemen, hemen. Sabah, sabah. Sabah, Sabah. Aferin size. Dikkatli bir şekilde devam edelim. Hakem, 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 hapis, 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 hakim, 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 tohum, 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 halka, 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 hurma, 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 hayır, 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 halat, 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 hamam, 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 hamam. Evet, buradaki kelimemiz harita, harita, ha, ri, ta, harita, he, diye, hediye, he, di, ye, hediye, hazırlık, hazırlık, ha, zırlık, hazırlık, pahalı, pahalı, pa, ha, lı, pahalı, kahraman, kahraman, ka, ra, Man, kahraman. Padişah, padişah. Pa, di, şah, padişah. Evet, buradaki kelimemiz ehliyet, ehliyet. Eh, li, yet, ehliyet. Ihlamur, ıhlamur. Ih, la, mur, ıhlamur. Heyecan, heyecan. He, ye, can, heyecan. Aferin size. Buradaki kelime mahkeme, mahkeme. Mah, ke, me, mahkeme. Bu kelimemiz hastane, hastane. Has, ta, ne, hastane. Hemşire, hemşire. Hem, şi, re, hemşire. Aferin size. Şimdi ise buradaki cümlelerimizi okuyalım. Ahmet horozlara yem getir. Ihlamur çayı içince iyi hissettim. Hakan halıya dondurma dökmüş. Halit ile Hasan Hatay'a gitti. Hamdi kelimeyi heceledi. Horoz ile hindi kümese girdi. Hasan hakem oldu. Sabahları horoz öter. Seher hemşire olmuş. Evet, devam edelim. Halam undan hamur yaptı. Hakan pazardan hamsi aldı. Sabah uyanınca hapını yuttu. Hasan ehliyet almış. Nihal hastaneden geliyor.
Bahçedeki hindiler kümese girdi. Hamdi amca halay çekiyor. Huriye hemen yanıma gel. Baharda çiçekler açar. Evet çocuklar, şimdi ise buradaki metinlerimizi okuyalım. Başlığımız horoz. Horozlar her sabah öter. Herkesi uyandırırlar. Ü, ürü, ü diye öterler. Horozun sesini duyan hindiler sakin sakin dinlerler. En ünlü horozlar Denizli'de olur. Evet, geçelim diğer metnimize. Başlığımız hasta. Hasan hasta olmuş. Çünkü terli terli su içmiş. Bu nedenle hasta olmuş. Babası ile hastaneye gitmiş. Hapşu diye hapşurmuş. Doktor Hasan'a reçete yazmış. Hasan ilaçları eczaneden almış. Evet. Diğer bir metnimiz oyun hamuru. Hakan'a halası hediye almış. Hakan hediye paketini açmış. Paketten oyun hamuru çıkmış. Hakan çok mutlu olmuş. Hemen oynamaya başlamış. Hamurla horoz yapmış. Hakan halasına teşekkür etmiş. Evet çocuklar. Şimdi ise bugün öğrendiğimiz harfi diğer harflerin içerisinden bakarak bulalım. Evet, burada büyük bir harfi var. Evet, burada da küçük var. Bakalım. Burada da küçük harfi var. Evet çocuklar, diğer harflerin içerisinden dikkatli bir şekilde bakarak bugün öğrendiğimiz sesi bulabilirsiniz. Öğrendiğimiz bütün harfleri evde bol bol tekrar yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.